Dünyada gelmiş geçmiş bütün toplumlarda din olgusuna rastlıyoruz. Bu olgu bazen bir kilise, cami, cemaat, tapınak ve ritüelleriyle yaşanan ve bütün toplumu etkisi altına alan bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Bazen de dini inançlar ve davranışlar bireysel olabiliyor. Kısaca dinin bir sosyal olgu olarak her yerde varlığını görüyoruz. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar din, sosyolojik kurum, kutsal, din dışı, cemaat, altyapı, üst yapı, sekülerizm ve teokrasidir. Bu programı izledikten sonra sosyolojik olarak din nasıl ele alınır? Dinin diğer toplumsal kurumlarla ilişkisi nasıl açıklanabilir? Farklı sosyolojik kuramlar dini nasıl açıklar sorularına cevap bulabileceksiniz.
Dinin sosyolojik tanımı üzerinde konuşarak programımıza başlayalım. Din, toplumların ortak davranış örüntüsü olarak bin bir çeşitliliğe sahip bir olgu. İşte sosyolojinin burada aradığı bu bin bir çeşitliliğe sahip din olgusunda ortak olanın ne olduğudur. Başka bir söyleyişle sosyoloji o davranışı dinsel olarak nitelemeyi gerektirecek olanın ne olduğuna dair genel kuralları belirlemeye çalışır. Yani sosyoloji dinsel olarak teşhis edilen davranışların ne olduğu ve bu davranışların bir toplumun ekonomik, siyasi, ailevi, eğitimsel ve sosyal tabakalaşma örüntülerine nasıl bir etkide bulunduğu, toplumun genel şekillenmesine nasıl katkıda bulunduğu konusuyla ilgilenir. Dinin sosyolojik tanımı için Emil Durkheim'ın tanımından yola çıkalım. Kutsal şeylere, yani bir kenara ayrılmış ve yasaklanmış şeylere ilişkin inanç ve uygulamaların birleşik bir sistemi, kilise diye anılan bir tek ahlaki toplulukta birleştiren inanç ve pratikler, onlara taraftar olanların tümüne din diyebiliriz. Bu tanımda göze çarpan en önemli unsurlar kutsal, kilise ve bir tek ahlaki toplulukta birleştiren inanç ve topluluklar, yani cemaattir. O halde bu kavramları ele alarak sosyolojik din tanımındaki ayrıntıları yakalamaya çalışalım. Kutsal dedik. Bu kavram Durkheim'ın bütün toplumları incelerken temel aldığı kavramlardan birisi. Ona göre bütün toplumlar her şeyi kutsal ve din dışı şeklinde ayıran bir kategorileştirme sistemine sahiptir. Kutsal anlayışı etrafında toplumda oluşan birliktelik duygusu topluluğun temelidir. Topluluk sembolleştirdiği kutsallar üzerinden kendi topluluk sınırlarını oluşturur ve kendisini başkalarından ayırır. Bunlar en ilkel toplumlarda totemler şeklinde, ileri toplumlarda ise daha karmaşık şekillerde ortaya çıkar.
Totem düşüncesinin nasıl doğmuş olabildiğini günümüzde reklamlardaki ya da futboldaki sembolizm türlerine bakarak tahmin etmek zor olmaz. Her takımı temsil eden sembolün zamanla fanatik taraftarları için fetişleşme sürecine girdiğini rahatlıkla görebiliriz. Emil Durkheim'ın din tanımında geçen kavramlardan biri de tek bir ahlaki toplulukta birleştiren inançlar bütünlüğüydü. Buna cemaat de demiştik. Gerçekten de dinlerin en önemli işlevlerinden biri mensuplarını ortak bir inanç etrafında birleştirmeleridir. Din paylaşılan bir anlam sistemi oluşturduğu için insanların dünyayı, toplumu, Tanrı'yı ve kendilerini nasıl algılayacaklarına dair ortak bir anlayış ve algı sistemi oluşturur. Aynı inancı paylaşan insanlar dünyaya aynı pencereden bakarlar ve o pencereden aynı şeyleri gördüklerini düşünürler. Bu ortak anlam sisteminin paylaşımı dünyaya dair derin bir düzenlilik ve anlamlılık hissi verir. Dışarıdan bakanlar için genellikle bir anlam ifade etmeyen ritüellerin devamı ancak bunlara dair ortak kabullerin oluşmasıyla sürdürülebilir. Dinin yeterince güçlü olmadığı toplumlarda bile bunun yerini değişik düzeylerde büyük veya küçük çaplı ideolojiler alır. Dinin diğer toplumsal kurumlarla ilişkisiyle ilgili açıklamalara geçmeden önce toplumsal kurum kavramının anlamını anımsayalım. Toplumsal kurumlar, insan toplumsallığının kendileriyle tezahür ettiği ve hiçbir toplumda eksikliği görülmeyen toplumun varoluş dayanağını oluşturan davranış örüntüleridir. İşte din de böylesi bir kurumdur. İnsanların öte dünyayla, görünen dünyanın ötesiyle ilgilendikleri, nereden gelip nereye gittikleriyle ilgili soruları anlamlandırdıkları ve toplumda kutsal ve din dışı alanları oluşturup tanımladıkları belli bir davranış düzeyi daha vardır. Bu da din kurumudur. Şimdi din kurumunun diğer bazı önemli kurumlarla olan ilişkisini inceleyelim. Önce din ve siyaset kurumunun ilişkisine bakalım. Bütün toplumsal oluşumların kendi içlerinde bir liderlik, yönetim ve iktidar ilişkileri ortaya çıkardığı tespit edilmiştir. Bu ilişkiler genel olarak siyasallık diyebileceğimiz bir düzeyi işaret eder. Siyasal düzeyi olmayan hiçbir toplum yoktur. Siyaset bir dünyayı ve toplumu inşa girişimi olduğu için din ile yolu çakışır. Çünkü genellikle dinin de böyle bir iddiası vardır. Dinin iddiası ile siyasetçilerin iddiasının paralel gittiği durumlarda toplum siyasetin dinin etkisi altında olduğu örnekler ortaya çıkarır. Bu ilişkiye dayalı olarak rejimler, teokratik veya seküler rejimler arasında farklı örneklerle çeşitlenir. Dinin devlet yapısını veya siyaseti tamamen belirlediği örneklere teokratik rejim ya da rejimler diyoruz. Ancak teokratik sayılan rejimlerde din o rejimin hedefini mi belirler? Yoksa o siyasetin dini inançları kendi meşrutiyetini sağlamak için bir araç olarak mı kullanır? Kolay ayırt edilebilen bir durum değildir bu.
Din ve aile ilişkisine gelince, bütün toplumlarda biyolojik ve kültürel yeniden üretimi temin etmek üzere aile denilebilecek bir davranış örüntüsü bulunur. Aslında doğal bir birlik olarak aile dinden bağımsız olarak vardır. Ancak aile dini etkiler, din de aileden etkilenir. Özellikle Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam gibi dinler kiminle evlenilebileceği veya evlenilemeyeceğini belirlemede ve neslin devamının hangi ilişkiler düzeni içinde sağlanabileceğine dair aile kurumunu şekillendiren değer yapıları ve kurallar ortaya koymuşlardır. Bu kuralların en önemlilerinden biri ensest yasağıdır. Dinin bir kurum olarak ekonomiyle ilişkisini ele alalım şimdi de. Bütün toplumlar üretim, tüketim ve paylaşım ilişkileri ortaya koyarlar. Bu da ekonomi dediğimiz davranış örüntülerini görünür kılar. Bu ilişkiler üzerinde de dinin düzenleyici kuralları vardır. Bu sebeple din ve ekonomi ilişkisi özel bir öneme sahiptir. Dinlerin mevcut ekonomik paylaşım ilişkilerini olduğu gibi meşrulaştırıp onların mağduru olan kitlelerin de bu durumu kolaylıkla kabullenmelerini sağlamak gibi bir işlevi olabilir. Bu işlev dinin hakim sınıfların çıkarına çalıştığı durumları gösterir. Marx'ın yaklaşımı da dinin egemen sınıfların hizmetinde bir üst yapı kurumu olduğu yönündedir. Dinin aynı zamanda yardımlaşma ağlarını harekete geçiren ve onları dini yaşamın bir parçası haline getiren boyutları da belirgindir. Din ve eğitim ilişkisi üzerine açıklamalarımızla bölümümüzü tamamlayalım. Yine bütün toplumlar gelecek nesillere sahip oldukları anlam kodlarını, kültürünü, tarzlarını aktarmak üzere bazı düzenlemelere, uygulamalara veya davranış örüntülerine, yani eğitim davranışına sahiptir. Bilinen bütün dinler de kendi anlayışlarını sonraki kuşaklara en sağlıklı biçimde aktarmayı önemserler. Klasik sosyoloji teorisyenleri için dinin yeri, işlevi, konumu ve konusu çok özeldir. Bu düşünürlerin her birinin dinin toplumsal hayatta oynadığı role dair kendilerine özgü açıklamaları vardır. Marx'a göre dinin gerçek bir varlığı yoktur. Olsa olsa maddi dünyanın çarpıtılmış bir yansımasıdır. O dinin bireysel değil, toplumsal bir ürün olduğunu ve bu ürünün de yanlış ve aldatıcı bir dünya oluşturduğunu anlatır. Ona göre bu yanlış ve aldatıcı dünya tıpkı ideoloji gibi egemenlerin çıkarına hizmet eder. Egemenlerin kurduğu dünyanın yeniden üretilmesine katkıda bulunur. Durkheim ise dini toplumsal bütünlüğün sağlanmasında ve sürdürülmesinde en güçlü yapıştırıcı bir tutkal veya çimento olarak görür. Bu işlevinin sürdürülmesine olumlu bakar. Dinin bu olumlu işlevine olan inancı diğer pozitivist çağdaşları gibi düşünmesine engel değildi. O da dinin sonuçta insan zihninin bir ürünü olduğunu düşünüyordu. Weber ise Püriten iş ahlakı ve çok çalışmayı salık veren kapitalizmle Protestan ahlakı arasında bir ilişki tespit ediyordu. Ekonomide paylaşımı da mutlaka salık veren Protestan ahlakıyla kapitalist bir gelişmenin nasıl yaşanabileceği de bu bağlamda sorulan bir sorudur.
Programa dinin sosyolojik tanımını yapmaya çabalayarak başladık. Bu noktada Durkheim'ın tanımı bize rehber oldu. Hemen arkasından tanım içinde yer alan kutsal, din dışı ve tek bir ahlaki toplulukta birleştiren inançlar bütünlüğü kavramlarını açıklamaya çalıştık. Bir toplumsal kurum olan dinin diğer kurumlarla ilişkilerini inceleyerek programı sürdürdük. Örneğin dinin siyaset kurumuyla ilişkisini açıklarken siyasetin bir dünyayı ve toplumu inşa girişimi olduğundan din ile yolunun çakıştığını belirttik. Dinin iddiası ile siyasetçilerin iddiasının paralel gittiği durumlarda toplumda siyasetin dinin etkisi altında olduğu örneklerin ortaya çıkacağına değindik. Bir doğal birlik olarak ailenin de dinden bağımsız olarak var olduğunu, ancak hem ailenin dini etkilediğine hem de dinin aileden etkilendiğine vurgu yaptık. Son olarak ele aldığımız konuysa klasik sosyoloji teorilerinde din konusuydu. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Sosyal Bilimlerde Temel Kavramlar ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.